Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün Akinator'un ikinci serisi de oyun atamıyordum. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Ya neyse, yaş on dört. Oyna. Ne yapsak, kim yapsak, kim yapsak? Taylor Swift. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Hayır. Hayır. Tyler. Tyler. Vallahi bildi. E hırsız rolünde şarkıcı. Tyler. Evet, Tyler. Karakterin bir gruptan mı bilmiyorum. Taylor Swift ile yakın mı? Evet. Vallahi bildi lan. İyi güzel gözlüm. Evet. Tekrar oyna. Şimdi kimi yapsak? Bir futbolcuyla başlayalım. Arda Turan. Hayır. Karakterin Türkiye'de mi? Evet. Karakterin yok. Hayır. Yaşından büyük mü? Arda yok. Ünlü biri mi? Evet. Hayır. Evet. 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 Arda hayır. Hayır. Türk dedik ya. Barcelona ile alakası var mı? Yok. Karakterin en son transfer mi oldu? Evet. Arda hayır. Hayır ne geçsin? Arda hayır. Arda evet. doksan yedi olmalı. Hemen bakalım. bin otuz Ocak bin dokuz yüz seksen yedi. bin dokuz yüz seksen yedi hayır. Hayır. Evet. Arda. Dur lan, ben forvet miydi o? Arda Turan. Boy. Mevki nerede mevki? Orta saha. Evet doğru. Arda hayır. Hayır. Düşünüyorum. Vallahi billahi helal olsun Akinator baba. Akın baba. Başka kim yapsak? Kendimi bulayım mı? Evet. Başka yüzü gözünden yapalım. Karakterin Türk mü? Türk müsün Ramazan? Evet. Erkek mi? Bayan değilim ya. Evet. Aa, nereden bildin? Ramazan. Hayır.
Karakterin bir Alp'in oynadı mı? Evet. Şeyde oynamıştı. Los Angeles'ın meleklerinde. Karakterin lahmacunla ilgili şarkılar yazdım. Oo ne demesin. Ay lahmacun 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 lahmacun. Yok hayır. <coughs> Ramazan yok. Ramazan yaparsak ama geçer. Harfi Ramazan hayır. Aa bildi valla. Ne demesin? Ben her zaman yapıyorum o sahneyi. Ramazan. Hayır, yedi harfli. Hayır. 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 Karakterini çocukken de tanıyor muydun? Evet valla. Karakterin Almanca konuşuyor mu? No. Evet. Vallahi bildi karakterin ünlü mü? Ünlü müyüm lan ben? Bilmiyorum. Aa herhalde yapak. Herhalde. Bir kız çocuk. Ben kız mıyım lan? Hayır. Ama en başta sormuştum. Karakterin kadın kıyafetlerini mi giymiyor? Ne demek? Her gün kadın kıyafeti giyiyorum. Hayır. Uuu bildi. Vallahi evet. Karakterin kadın. Kafayı yedi lan bu Akinator. Yakışıklı mıyım lan ben? Herhalde diyek yani. Sapığa bak sapık. Akinator. Ayıp dostum. Senden beklemezdim bunu. Beni artı on sekiz gördü. Vay anam vay. Neyse şimdi karakterin Türk mü? Kimle başlasak bu sefer? <gasps> Akinator arayak. Akinator Türk müsün? Herhalde değil. Yok. Sakal falan var yani, saç var. Yok kardeş sen kadın değilsin. Çıktı mı lan? Çıkmamıştır. Şimdi bakıyorum da yok ya. Aa vallahi bildi evet. Herhalde. Herhalde. Ay hayır hayır hayır. Hayır. Evet bıyıklı karakteriniz bir manken mi? Hayır. Hayır. Takıyor vallahi evet, nereden bildin? Vallahi bildi, internetin akıllı adamı hem de, vay piç. Kendini akıllı adam olarak şey yapmış. Evet değil. Sefer kim arasın? Enes Batur arayak. Evet evet. Hayır. Evet. E. Hayır. Yaptım mı Enes? Yapmamıştır ya. Enes. Evet. Enes Fenerbahçeli mi? Google.
Enes Batur tuttu takım. Herhalde diyek ya. Herhalde. Enes vallahi bildi. Hop. Herhalde. Ee, bilmiyorum. Hayır. Evet vardı. Hayır. Vallahi bildi lan. Vallahi bildi. Vay evet diyek. Uy tipsiz Baturay der ya. Karakterin adında Y harfi var mı? Baturay. Yok. Vallahi bildi. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Aa, üç soruda buldu. Uuu. Son olarak da bir Messi arayalım. Hayır. Evet çıktı. Messi evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Evet. Messi. Çok çabuk oldu. Bir tane daha. Bu sefer hiç bilemeyeceksin dostum. Tabii ki de kim? Kim yapsak lan? Monitör. Hayır. Yok, monitör olmasın. Asla bulamayacağım biri. Asla. Evet, Ramazan Onat yapacağım. Hayır. Hayır. Kendimi bulacağım. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Ne demezsin? Hayır. Hayır. Ay evet evet evet. Evet. Hayır. Evet. Sen nereden bildin lan? Vallahi bildi. Helal olsun kardeşim sana. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme butonunu ve özellikle de abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.